Bakın işte eğer ki böyleyse çok büyük bir blokaj var önünüzde. Niye biliyor musunuz? Alıp kabul edemiyorum ben demek bu. Bir arkadaşınız size hediye etti. Bir şey hediye ediyor, bir şey veriyor veya kahvaltıya çağırıyor, yemeğe davet ediyor, bir kahve ısmarlıyor. Orada kendinizi borçlu hissediyor musunuz? Hayır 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 dur sen ödeme ben ödeyeceğim. Yok hayır ben sana gelmeyeyim sen bana gel gibi bir itiraz oluşuyor mu içinizde? Veyahut da aldınız değil mi? Hadi zar zor utana sıkıla o hediyeyi kabul ettiniz. Sonrasında da ben bunu bir şekilde geri ödemem lazım. Bir şekilde ben de ona bir şey yapmam lazım, yemeğe çağırmam lazım, bir şey yapmam lazım gibi mi düşünüyorsunuz? Bakın işte eğer ki böyleyse çok büyük bir blokaj var önünüzde. Niye biliyor musunuz? Alıp kabul edemiyorum ben demek bu. Alıp kabul edemediğimizde de o enerji bizden kaçıyor. O para bizden kaçıyor. Niye? Diyor ki bu kişi almaya layık değil diyor. Kendini layık görmüyor, hak etmiyor, mutlu olmuyor bununla diyor. Kötü hissediyor, suçlu hissediyor, borçlu hissediyor diyor. En azından diyor ben buna gitmeyeyim de şu Ayşe'ye gideyim. Ayşe çok seviniyor ben ona gidince. Sevgiyle hediyeleri kabul ediyor. Sevgiyle kendine verilenleri kabul ediyor diyor. Para böyle diyor. Bu bir enerji ya. Bizim hislerimize göre, enerjilerimize göre geliyor. Şimdi peki biz bir şeyden mutluluk duymuyorsak, hoşlanmıyorsak, sevinç duymuyorsak o bize niye gelsin?